Adnan Usta, pazar günü barbun balığı ayıklıyorsun.
Evet.
Nasıl piyasanın hali?
Vallahi piyasada hani çok berbat. Yani restoran da olmasa, lokanta olmasa balık satacağımız hiç yok. Adamlar inşallah açılışı bekliyorlar.
Hala gelip balık alan restoran var mı ya?
Bizim Mavi Ay bir restoranımız var. Aşağı yukarı her gün balık alıyor. Yani o da bekliyor Ramazan'dan sonra inşallah umutlu olmasını.
Diğer tezgahlar da baksana, balık tezgahlarında da kimse yok.
Evet.
Sizde de yok.
Evet efendim.
E, restoranlar olmasa diyorsunuz.
Pazar olduğu için dışarıda sana kimse de çıkamıyor.
Sokağa çıkma yasağı olduğu için.
Evet, evet. Na
Sokağa çıkma yasağı var. Herkese cezayı.
evet. Bir de patrona soralım bakayım. Namık Bey, siz ne diyorsunuz efendim bu pazar günü?
Efendim,
Kısıtlamalarda balık piyasaları nasıl gidiyor? Tekneleri ne yaptınız? Satıyor musunuz? Duruyor mu yerinde?
zaten av yasağı başladı. on beş Nisan'dan bir Eylül'e kadar hazırlık yapıyoruz.
Hadi satıldı
Tabii ki ufak balıkçılarımız sağ olsun, işte mezgitti, çarpandı, barbunyadı, bunlar geliyor. E, tabii ki bilindiği gibi sokağa çıkma yasağı var. E, bu da bizi çok etkili, etkiledi. Aşırı derecede satışlarımız yüzde seksen, yüzde doksan aşısında azalmış vaziyette şu anda. Umut ediyoruz tabii ki önemli olan e, sağlığımız, sıhhatimiz için e, bunlara e, göğüs geriyoruz zaten. Gelmemiz de gerekiyor e, Türkiye geneli olarak. İnşallah e, aydınlık günler önümüzde inşallah e, bekliyoruz.
Bekliyoruz diyorsun.
Hep beraber bütün restorantı, lokantası, çay bahçesi, tüm esnaf arkadaşlarımız e, bu konu hakkında e, sıkıntıları böyle.
Evet şefim. Ben yirmi abi. Ben güzel. Kahve verdim.
İnşallah, inşallah Namık Bey, teşekkür ederiz.